Demek biri kız bir erkek.
Abi en ideal ikili. Düşünsene. Dışarıda bu kadar karışıklık, problem varken onlar içeride. Mutlu mesut harika bir tablo çiziyorlar.
Ama babalarının hakkını da yememek lazım. Onlara gözlerini açtıklarında iyi bir dünya yaratmak için çok çalışıyor. Canım benim.
Sence şu Aliş'in planı işe yarayacak mı?
Bence yarayacak. Bu dünyada iyiler kazanacak abicim. Sağlığınıza.
Vay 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 vay. Ya kim derdi ki bir gün Aziz'in mekanı bir aslanbaşı ağırlayacak? Ay anasını. Gözlerim yaşardı vallahi. Businessman. Ben de bir businessman olarak sana enteresan fikirler verebilirim.
Fikirlerini sonra söylersin.
O zaman sana şeyi söyleyeyim. Bir küçücük aslanbaş varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Ne o? Film mi seyredeceğiz?
Bu senin kendi filmin.
Ailece seyrettiniz demek. Senin yaşına pek uygun değil ama. Nasıl, beğendiniz mi?
Epey iddialı. Ama hem yaz, hem oyna, hem yönet zor iş. Sen ödül falan bekleme bundan.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Çünkü bu film için ödül değil ceza alacaksın. Hem de az buz değil biliyor musun? Bak bu avukat bey de bunun için burada zaten.
Hacı Sefer'in oğlu ve gelini. Ömer Aslanbaş'ın anne babası. Onların öldüğü trafik kazasını mı diyorsunuz?
Evet, tabii ona trafik kazası denebilirse. Benzinciden çıkarken bir tır geliyor üstlerine, bunlar duramıyor.
Düzmece bir kaza mıydı? Birileri bunları ayarlamış mıydı yani?
Birileri değil, biri. Davut Samır.
Allah kahretsin. O kabus kaset. Mecit bunu niye saklamış ki ya?
Resmen yeniden karşımıza çıktı ya.
Evet, biz de bu kaseti alıp tuvalete atıp sifonu çekebiliriz. Ya da lime lime edip parçalayabiliriz.
Saçmalama Diyar ya. Niye bu kadar korkuyorsun ki? Samur öldü.
Evet ama adamlar ölmedi. Seni ve Ömer'i takip edebilecek, gazetecileri öldürebilecek kadar hem de. Bu kasetten hemen kurtulmamız lazım.
Saçmalama Diyar.
Bu kaset tekrar elimize geçtiğine göre bunun bir anlamı olmalı. Şimdi bu kasetin bir kopyasını çıkaracağız. Sonra gidip bunu yerine koyacağız. Mecit'in hiçbir şeyden haberi olmaması lazım.
Ceren, ben bu kasetin kalsını bile duymak istemiyorum.
Tamam, o zaman sana anahtar diyorum.
Anahtar. Anahtar. Polisin elinde bir şey var mı diye baktım. Kilitli herhangi bir şey bulmuşlar mı diye. Ama yok. Katilin olduğu sanılan saati araştırıyorlar. O kadar.
Gördün mü? Net bir bilgi yok. Her kırıntı değerli. Ne işe yarayacağını bilmesek bile.
Bravo. Aferin. Beni sobeledin küçük aslanbaş. Ne olacak şimdi? Oyun bitti, dağılın. Herkes evlere. Bu mudur yani?
Avukat bey, oyunu bizim nasıl bitirdiğimizi beyefendiye açıklar mısınız?
Yeni Ceza Kanunu'nun yüz otuz dördüncü ve yüz otuz altıncı maddelerine göre kişilerin özel hayatına ilişkin görüntü veya sesleri ifşa eden veya yayan kişi dört yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır.
Bir daha herhangi bir aslan başla uğraşacak olursan içeri tıkılacaksın.
Beni bu kadar kolay korkutabileceğini mi zannediyorsun? Küçük aslanbaş. Bizim de naçizane bir avukat ordumuz var. Bu numaralar bize sökmez.
<laughs> Evet. Şu filmin geri kalanını da izleyelim istersen. O avukat arkadaşlarınız neyle uğraşacaklarını bilsinler. Şşş, şşş.
Tamam, tamam.
İndir.
Dur.
İndir.
İndir. İndir.
Senin silah ruhsatın vardı değil mi? Aa, pardon. Sen sabıkalısın. Ruhsatın olamaz ki. Biraz daha izleyelim ister misin? Heh.
Bak Aziz Efendi. Seni bir şekilde içeri tıkarız. Sonra bir daha asla çıkamamanı da sağlarız. O yüzden sen gel. Bir kerecik olsun küçük sözü dinle. Bizden uzak dur. Yolumuza çıkma. Arama. Mümkünse aynı şehrin havasını da soluma. Şimdi senin filmin sende, benimki de bende kalacak. Şu son iki saniyenin tadını çıkar istersen. Çünkü bir daha hiçbir aslanbaşı bu kadar yakından göremeyeceksin.